Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu analizimizde sizlerle birlikte TKF koduyla geçen Tacirler Portföy Hisse Senedi Yoğun Fonu'nun hangi hisselere yöneldiğini, hangi hisselerde çıkış yaptığını, ağırlığını artırdığını ve ağırlığını azalttığının analizini birlikte yapacağız. TKF'de arkadaşlar özellikle orta vadeli çalışan bu fonlarda hangi hisselere giriş yaptı, hangi hisselere çıkış yaptığı bu analizlerde çok çok önem arz ediyor arkadaşlar. Haydi buyurun gelin birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, TKF'ye baktığımız vakit toplam 770 milyon değeri bulunan yaklaşık 10.000 tane yatırımcısı bulunan bir fon. Son bir ay getirisi eksi 1.88, son bir yıllık uzun vadedeki getirisi %144, son bir ayda veya son 3 ayda da 2.3 getirmiş. Son 3 ayda Borsa İstanbul'da bir geri çekilme vardı. Ona rağmen artı olması yani işte daha da bunun üstünde de olabilirdi. Bu performansı da getirebileceğini son bir yıllıkta uzun vadede göstermiş arkadaşlar. %93'ü fonun hisse senedinde, yani hisse senedi yoğun fonuydu zaten arkadaşlar. Peki hangi hisselere yöneldi arkadaşlar? Hızlıca baktığımız vakit Anadolu Efes'te sabit kalmış. Akbank sıfırdan bir Akbank'a giriş yapmış. Akçansa'da sabit, Alkim'de sabit, Arçelik'te sabit, Arsan'dan full çıkış yapmış. Aygaz ve Bandırma Gübre'de sabit kalmış. Bursa Çimento sabit, Çemtaş sabit, Çimsa sabit, Çelebi'den full çıkış yapmış. Dohol'e 1,5 milyon ekleme yapmış. Ereğli'den full çıkış yapmış. Goodyear'da 250 bin lot azaltmış ağırlığını. İsfin sabit, Ismen sabit arkadaşlar. Kardemir'de KRDM'de 1 milyon ekleme yapmış. Yani 1 milyon lot. Oyak Çimento'da 200 bin lot azaltmış. Parsan'da sabit. Petkim 3,5 milyon azaltmış kendini. Pegasus sabit. Pınar Süt sabit. Baktığımız vakit Seleç'ten full çıkış yapmış. Şişe Cam'a 500 bin lot eklemiş. Söktaş'tan full çıkış yapmış. Tat Gıda sabit. Turkcell'de 500 bin lot azaltmış. THY sabit. Tofaş sabit. Türk Traktör'de yani sabit diyebiliriz. Tüpraş sabit arkadaşlar. TKF arkadaşlar daha çok sabit olarak görünüyor. Çok fazla bir değişim yok. Birkaç tane giriş, birkaç tane çıkış vardı. Bunları değerlendirebilirsiniz. Özellikle giriş olanlar ve çıkış olanları de dikkatlice düşünmenizi tavsiye ederim. Bu fonlar orta vadeli işlemler yaptığı için gördüğünüz gibi bakın zararda bazı aldıkları zarar bile olsa hala elinde tutuyor arkadaşlar sabit bir şekilde. Çünkü neden? Temel analizine güveniyor ilgili hissenin. Sizlere de bu da bir bakış açısı, bizlere bir bakış açısı kazandırıyor. Durum bu arkadaşlar. Umarım sizlere yararlı olmuştur bu video. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.